değerli hocam Necdet Kur'an'la birlikteyiz. Evet namazın 5. gününe kadar bizler keyif aldık. Geri dönüşler çok güzel. Ee, özellikle yayını açarken Necdet hocama e, teşekkür, Line TV'ye olarak borç biliyoruz. Sevgili hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyisiniz. Ramazan nasıl Teşekkür geçiyor? Teşekkür ederim. Ramazan çok iyi geçiyor. Allah razı olsun. İnşallah dinleyenler de mutlu olurlar. Evet. Geri dönüşler maşallah çok güzel. Allah Sevgili hocam süremiz Allah. dar. Artık üstüne basarak basa söylüyorum. <laughs> evet, evet. Şeyde kalmıştık. Peygamber Efendimiz'in ticaret hayatından başlayalım. Müsaadenizle. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biliyorsunuz e, amcasıyla beraber ticarete atıldıktan sonra artık Resulullah Efendimizin ayrı bir sorumluluğu da başladı. Tabi sorumluluk deyince artık e, kervana sahip çıkacak, mallara sahip çıkacak, hangi mallar alınacak bunların da aynı bugünkü esnaflarımızın yaptığı liste gibi Resulullah Efendimiz de amcasıyla beraber böyle listeler yapıyordu. İşte Mekkeliler ticaretle uğraşarak hayatlarını... E, idame ettirmeye çalışıyorlardı. Ticaret kervanlarıyla civar memleketlerden getirdikleri malları Mekke'de düzenlenen haç panayırlarında satarlar. Mekke'de üretilen malları da civar memleketlere bu şekilde götürürlerdi. Bir zamanlar amcasının yanında e, ticaretle uğraşan Peygamber Efendimiz gençliğinde amcada birlikte e, bazı kervanlara katılıyor. Suriye ve Yemen'e seyahat ediyor. Daha sonraki yıllarda da biliyorsunuz Hazreti Atice adında bir bayanın Yemen'in Cüreyş pazarına iki kervanını götürüyor. Hazreti Atice ile ilk e, ticaret hayatı bu şekilde Resulullah Efendimiz'in başlamış Peki, oluyor. Peki hocam. E, hemen kısa araya göre ekran başındaki izleyicim evet. sabırsızlanmasın. Peygamber Efendimiz ve amcasının maddi durumları nasıl bir sermaye olan? Tabi Peygamber Efendimizin amcasının maddi durumları biraz e, kısıtlı olduğu için e, bazı kervanlara bekçilik yaparak, kervanlara e, liderlik yaparak, önderlik yaparak kervanları alarak o kervanlarla ticaret yapıp oradan elde ettikleri e, gelirlerle Hayatlarını Geçiriyorlardı İşte Yine Böyle Bir Günde Peygamber Efendimiz e, amcaları Birlikte Ticaret Yaparken e, Hz. Hatice Adına Yemen'in Cüreş Pazarına iki Kere Ticaret Seferi Yapmıştır Hz. Peygamber Efendimiz Hz. Hatice'nin e, Kervanından Çok Güzel Gelirler Elde Etmiş e, Allah Resulü Diyor Ki Ben Hatice'den daha güzel bir patron, daha hayırlı bir işveren görmedim diyor. Yani başka güzel bir ortak da görmedim diyerek onu ediyor. Yaptığı işin karşılığını fazlasıyla da Hz Atice tarafından kendisine ödendiğini söylüyor. Evet. Peki e, Peygamberimizin mübarek e, ticari ahlaki tabii çok güzeldir ama bir kez daha sizin ağzınızdan dinleyelim. İnşallah. Peygamber Efendimiz e, Amcası Ebu Talip kendisine bir gün geliyor. Diyor ki ey kardeşim oğlu Muhammed ben fakir bir adamım. Kıtlık ve kuraklık bizde de sermaye yok. Bu ticareti nasıl yapacağız? Biz bu işi bırakalım mı? Devam edelim mi diye istişare ediyor amcasıyla. İşte amcası o anda diyor ki ya Muhammed bir haber aldım. Seninle bir istişare edelim bunu değerlendirelim. Bir ticaret kervanı Şam'a gitmeye hazırlanıyormuş. Hatice bin de de bu kervana birlikte mallarını götürecek bir kimse arıyormuş diyor. Acaba diyor bunu gidip diyor Hazreti Hatice'ye söylesek bize iş verir mi? Kervanını bize teslim eder mi? Muhammed diyor ki o zaman Efendimiz peki amca diyor sen nasıl bilirsen öyle yap. ...ve Peygamber Efendimiz'in amcası... ...doğruca Hatice'ye giderek... ...kendisinin kervanlarına talip olduğunu... ...Muhammed'le beraber bu kervanı alıp... ...ticarete devam edeceklerini uygun görürse... ...bunu bize verir misin, bu göreviyle bizi şereflendirir misin diye... ...amcası Hazreti Hatice'ye bu sözleşmeyi, bu konuşmayı... ...kendi aralarında teyit ediyorlar. Tabi Peygamber Efendimiz... Bu sözü Hazreti Hatice aldıktan sonra Muhammed diyor, iyi bir insan, iyi bir ticaretçi, geçen bizi çok memnun etti. Eğer bunu istiyorsa tabii ki diyor ben onunla çalışmak isterim diyor. Ve Peygamber Efendimizin e, ticaret hayatı Hatice'nin kervanıyla daha da e, kuvvetlenerek... Daha da ileriye doğru gitmek üzere, işte o kervanla beraber daha sonra ileride hayatlarını birleşinceye kadar ki durumlarında Peygamber Efendimiz Peki, Hazreti Hatice gelen var mı yani? Şimdi, Peygamber Efendimiz'de Hazreti Hatice annemizin ticaret hayatı ne kadar sürmüş? Ne kadar zaman sonra evlenmişler? Tabi Peygamber Efendimiz 25 yaşında, Hatice annemiz de 40 yaşında, dul bir bayan. Peygamber Efendimiz e, bu arada e, 12 yaşından sonra başladıktan sonra yavaş yavaş Hazreti Atice'nin kervanıyla çalıştığı için Hazreti Atice kendisini çok iyi tanıyordu. İyi bir tüccar olduğunu biliyordu. Tabi e, mallarını da ona teslim etmekte sakınca görmüyordu. Ve başkasını ödeyeceği meblağın fazla fazlasıyla Peygamber Efendimiz'e ne yapmıştır e, karşılığını vermiştir Peygamber Efendimiz'de amcasıyla beraber bu ticarette ihya olmuşlardır. Çünkü e, ilk teklifte Peygamber Efendimizin Hatice annemizin dediği gibi amcasına diyor ki madem ki böyle bir diyetiniz vardı niye bunu daha önce gelip bana açmadınız? Ebu Tarif de diyor ki e, zamanı şimdiymiş diyor. Ve öylelikle e, Peygamber Efendimiz Hatice validemizin kervanını alarak ticaretlerine devam ediyorlar. Zira Hatice Efendimizin, e, Hazreti e, Hatice Efendimizin son derece güvenilir bir tüccar olduğunu az önce de ifade ettik. Güvenilir bir kimse olduğunu dile getiriyor. Netice itibariyle de malının zararı görmeyeceğini. Tabi Hatice, annemiz zengin, varlıklı bir bayan. Kervanları araştırıyor. Diyor ki, Muhammed'in yolculuğu nasıl? Muhammed'in ticareti nasıl? Yanındakiler diyorlar ki biz onun gibi doğru dürüst tüccarlık yapan, doğru dürüst alışveriş yapan hiç kimseyi görmedik diyorlar. Ve Hazreti Ateş'e de bundan e, emin olduğu için zaten çok iyi tanıdığı için kuvvet buluyor. Ve Peygamber Efendimiz'den başka kimseye de ticaret kervanı göndermiyor. Evet. Hocam, e, Peygamber Efendimiz'in mübarek çocukluğundan başlayıp dünyaya gelmeden önce şu anda geldiğimiz nokta, Hazreti e, Hatice annemizle tanışması ve ticaret hayatı devam eden noktaya geldi. E, peki evlenmelerini bu bölümde anlatacaksınız mı anlatmayacağız mı? Seyirci merak ediyor. Evleneceği artık tanışıldı. Kız isteme olayı olacak. İlk teklif Hazreti Hatice annemizden olacak. Bunları inşallah yarınki sohbetimizde sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Evet hocam e, son olarak toparlayacak olursak ekran başındaki izleyicilerine neler aktarmak isteriz? Seyircilerimiz bu programı kaçırmasınlar diyorum. Çünkü böyle bir program gerçekten ee, biraz zor bulunuyor. Zor şartlar altında yapılan natural yani olduğu gibi anında görüşülü konuşulabilen anında cevap verebilen bir program olduğu için e, bazen zorluklarla karşılaşıyoruz ama seyircilerimiz rahat olsunlar. İlerleyen günlerde daha da rahat rahat onlarla bilgileri paylaşacağız. Peki e, sürprizler bekliyor mu sohbetlerimizde seyircilerimizi? Tabii sürprizler olacak. Sürprizler olacak. Onlar da şu anda bizde kalsın. Evet, hocam çok teşekkür ederim. Ben teşekkür Ağzına Sağlık, Allah razı sağlık. olsun. Evet, Line TV ekranlarında keyif sohbetteydik. Ramazan'ın 6. günde Necdet Kur'an hocamla birlikte Peygamber Efendimiz'in dünyaya teşriflerinden önce cahiliye dönemi Peygamber Efendimiz dünyaya teşrifi, çocukluğu, gençliği, ticaret hayatı, Hazreti Hatice annemizle tanışması, Peygamber Efendimizin bu süreç içindeki dürüstlüğü, Muhammed El Emin lakaplarını. Süremizde ilerleyince başlıklarında saydığım konuları sevgili hocam ekran başındaki izleyicilere aktarmaya gayret etti. Şu ana kadar bizler keyif aldık. Umarım ekran başındaki izleyicilerimiz de keyif alabilir. Ve Necdet Hocam'ın da ifade ettiği gibi yarından sonra kademe kademe gidiyoruz. Hem ekran başındaki izleyicilerimiz hafızalarını tazlesinler. Hem de bilmedikleri konuları eşsiz sunumu ve deneyimi tecrübesiyle Necdet Kur'an sizlere aktarmaya devam edecek. Evet e, bundan sonra Allah'ın izniyle her gün keyif sohbete tekrar karşınızda olacağız diyoruz. Söz tekrar herkese bırakıyoruz. paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek